Arkadaşlar merhaba. Ben Güney. Bugün sizlere internet üzerinden günde 300, 400 ve bu meblağı yükselterek kazanma yolunu göstereceğim, öğreteceğim. Ve bilenler vardır. Öğreteceğim çok yerinde bir kelime olmadı, özür dileyerek söylüyorum. Arkadaşlar, sitemiz sürekli ismi değişen bir site. Yani sürekli demeyeyim de 2 yıl oldu ismi değişti falan. Ben bunun linkini size atacağım. Sitemiz Rus sitesi, Bulgar sitesi. Ben bunları çevirdim, Bulgarca çıktı. Öncelikle siteye giriş yapmak için şuraya tıklıyoruz. Giriş derken yani kayıt olacaksınız. Üst tarafta yazan şey nickname. Yani bir nick. İşte oyunlara falan yazdığınız nickler. Birleşik olması ideal olanıdır. Ne olsun mesela? Ben denemelik bir şey yapıyorum. Bu e-mailiniz. İşte bildiğiniz bir e-maili yazarak alt tarafa geçebilirsiniz. Bu şifre. Şifrenizi yazın. Ben salladım bir şeyler. Ve burada gördüğünüzü buraya yazarak kayıt ola basıyorsunuz. Bazen bir hata veriyor. Yani hata değil de hoş geldiniz diye bir sekme açılıyor. Fakat orayı anlamıyoruz. Yani ne yazdığını işte Rusça olduğu için anlayamıyoruz. Kayıt olduktan sonra yazarak şifremizi giriyoruz. Login diyoruz. Gerçi siz direkt kayıt olur olmaz bu ekranla karşılaşacaksınız. Fakat burası 0 olacak. Ben 1000 ruble yaptım. Ruble mi? Her neyse işte adını da tam bilmiyorum. Şurası sizin referans sayınız. Bu kodu kullanarak insanlara işte şey atacaksınız, referans atacaksınız, link atacaksınız bunu. Bunu attığınızda buna tıklayıp kayıt olurlarsa eğer, kayıt olma yöntemini de gösterdim. Kayıt olduklarında onların kazandığı paranın %50'si size de geliyor. Ve onlar işte bu linkle, yani sizin verdiğiniz linkle kayıt olunca buradaki sayınız 6 ise 7'ye yükseliyor, 7 ise 8'e yükseliyor. Ve bu 40 olmak zorunda ki bir meblağ alabilmeniz için.
Bu ruble yani para ise 7000 olmak zorunda ki meblağı alabilmeniz için. Şuradan ödeme seçenekleri anlamına gelen yere tıklayarak parayı almak istediğinizde WebMoney veya Yandex, Kiwi, Western Union, özür dilerim. Buraları tıklayarak ben mesela Yandex'ten almayı düşünüyorum çünkü herkes Yandex'ten almış. İleri diyerek Yandex numaranızı yazarak onaylıyorsunuz ve bu dikkat edin, yani bu bizim referanslarımız kendinizin açtığıysa, saçma sapan referanslar ise onaylanmıyor. Hesabınız banlanabiliyor. O yüzden dolayı yani başkalarını açtırıp başkalarının da kullanmasını sağlayın. Şu an benim yapmak istediğim gibi. Hem onlar kazansın hem siz kazanın. Para kazanma kısmına geçelim. Şu gördüğünüz yere tıklayarak 5 tane rakam var. Bunları yazıyorsunuz. Her onayladığınızda 3 ruble artıyor. Oraya bakarak tekrar yazıyorum. 5 iken 8 oluyor. Böyle böyle. İşte 1 ruble ise, yani 3 ruble ise 40 kuruş 50 kuruş civarına tekabül ediyor. Yani güzel bir para oluyor. Hani bir saatte ben bunu arda arda yaparak enter enter, yani yazıp yazıp enter'a basarak bir saatte yaklaşık olarak 4000-5000 yaptım. Yapmak isteyenler için çok güzel bir yöntem. Çok güzel para kasma yöntemi. İlkinde dediğim gibi 1-2 ay sürüyor bunların onaylanması için. Fakat referanslarda bir sıkıntınız olmazsa, yani gerçek kişiler tarafından yaptırırsanız sorun olmayacaktır. Bu meblağı da alacaksınızdır. Yani 1-2 ay sürer, o parayı alırsınız ki yüksek bir meblağda para verecekler size. Bu paradan sonra tekrar işte ödeme gönderdiğinizde, yani buradan gönderdiğinizde olacak şey, pardon ben direkt şey yaptım. Buradan gönderince paranız gelecektir. Bu 1-2 ay değil, hatta saatler içerisinde atabileceklerdir. Bu duruma gelecektir yani. Zaten ilk sayfada görmeniz gereken bir şey. Bu para kazananlar listesi. Şu kendi kazandığı para ve bu da referans olduğu kişinin buna kattığı para. Toplam işte 17.447 gibi. Para kazanma yöntemi böyle. Arkadaşlar ben size bir link vereceğim. Bu linke tıklayarak hem bana referans olun hem de para kazanmaya başlayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca sorunuz varsa buranın altına linklerimi bırakacağım. Oradan veya yorum atarak bana sorularınızı iletebilirsiniz. Gecenin bir vakti bu videoyu çekiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.